Bitkisel destekler, tedaviler doğru yapıldığı takdirde gerçekten bünyemize olağanüstü faydalar oluşuyor ve bunun neticesinde de beklenilen o özlem gerçekleşiyor. Ben hem bilgi olarak hem de tecrübe olarak birçok ailenin azospermiyken veya sperm sayısı azken veya yumurta tembelliği varken, adet düzensizliği varken bunların giderilip çocuk sahibi olabildiklerine yüzlerce kez, binlerce kez şahit oldum. Bitkisel tedavi uygulamadan biz çocuk sahibi olamayız, olmuyoruz demeyin diyor, saygılar sunuyorum. O kadar çok yönlü ve farklı mekanizmalarla şifalı bitkilerin etkileri var ki bunları sabaha kadar konuşabiliriz. Bypass oldu. 2011'de bütün ilaçlarını kullanmasına rağmen tekrar tüm damarları tıkandı.
Evet.
Yapacak bir şey yok denilen Enver Demirel'de işte şu anda tahlili elimde olan bir sürü damarları tıkalı olduğunu gösteren 2011 yılındaki tahlili bugün bu insan sağlam. Hastalıkları tedavi etmek denen fitoterapi diye de adlandırılan bir tedavi metodu var. Bu modern tıbbın da bir dalıdır. Bizim tavsiye ettiğimiz de bunun da uygulanmasıdır. Bunu tavsiye etmekte iyi mi yaptı, kötü mü yaptı? İşte Öner ortada. %70 damar tıkanıklığınız var. Siz ileride bir kalp krizine adaysınız.
Adaysınız. Evet.
Riski azaltmak için tansiyon, kolesterol, şeker ve kan sulandırıcı verdiler.
Hı hı.
Ama bunlar damar tıkanıklığını açan ilaçlar değil. Evet, damar tıkanıklığını açan, yani %70'lik tıkanıklığı geriye indirecek bir ilaç yok. Ama doğada her hastalığın şifası var.
Çaresi vardır.
Tıbbi bitkiler uygun bir şekilde ve uygun bir süreyle kullanılırsa damar tıkanıklığının geçtiğini görüyoruz.
Kullanılırsa.
Birçok hastada ben bunu tecrübe ettim.
Hı hı.
Kanser kök hücreleri özellikle kemoterapiye ve radyoterapiye dirençli. Yapılan araştırmalar, ben onun örneklerini de göstereceğim. Bitkisel tedavi kullanıldığı zaman bu dirençli olan kanser hücreleri radyoterapiye ve kemoterapiye dirençleri kırılıyor. Dolayısıyla radyoterapide, kemoterapide bu dirençli hücreleri kolay öldürebiliyor. Ve doktorlar demişler ki artık bizim buna yapacağımız bir şey yok. Götür bunu eve, niye buraya getiriyorsun artık dedikleri bir noktada bizim programlarımızı takip etmiş Çetin Bey ve bizim tavsiyelerimizi, bitkisel tedavi tavsiyelerimizi uygulamış. Şu anda kendisi eşinin çok iyi olduğunu söylüyor. Ama fitoterapi, o da kanser tedavisi ve desteğinde, yani kanserli hastaların desteklenmesinde ve tedavisinde çok önemli bir tedavi tekniğidir. Erkekten kaynaklanan spermin eksikliği, yokluğu, hareket ve şekil bozukluğunu giderme probleminde doğal ve bitkisel destek ve tedavilerin çok önemli tedavi edici etkinliğinin olduğu.
Doktor Hakan Özkul yılın en iyi fitoterapi ödülü.
Erkek ve kadınlarda kısırlık meselesi.
Doktor Hakan Özkul hocam var. Hocam hoş geldin.
Doktor Hakan Özkul, fitoterapi uzmanı. Nasılsınız hocam?
Sağ olun, teşekkürler.
Konuğum çok değerli Doktor Hakan Özkul. Fitoterapist Doktor Hakan Özkul.
Fitoterapist Doktor Hakan Özkul'la beraber.
Doktor Hakan Özkul hocam konuğum. Hoş geldin. Doktor Hakan Özkul hocamız geldi.
İbn Sina ne diyor? Diyor ki iyileşmeyecek bir hastalık yoktur diyor. Ben de aynı şeye inanan bir hekimim.
Çetin diye seslendim. Dedim ki Havva Hanım sen ne dedin dedi. Çetin dedi. O arada dünyalar sanki benim oldu. Bir sarıldım ben buna. O bana ben ona. O an yaşamak.
Sizin sayenizde. Allah razı olsun.
Ameliyat ederiz diyor, başka yerlere atlar. İyice temizlenmez dedi. Gene aynı duruma gelirsin dedi. Ondan sonra
Abisiyle biz hastaneye gittik. Hastanede bir tümörün olduğunu söylediler. Yürüyemiyordu. Kimseyle konuşmuyordu, gülmüyordu. Mecburi ihtiyaçlar dışında sürekli uyuyarak geçiriyordu.
Sizlerin sayesinde Allah razı olsun.
Hakan Özkul'u telefonda gördüm, internet üzerinden. Başvurdum, çok başarılı geçti. Şu anda çok iyiyim, çok mutluyum. Pankreas kanseri. Ameliyat oldum. 17 kere kemoterapi.
Olmaz dediler sende. Hakan Bey'in sayesinde bebeğim oldu. Hakan Bey bitkisel tedavi gönderdi. Hemen kullandım. 1,5 ay sonra hamile kaldım.